Atakum Körfez Mahallesi deniz tarafındayız. Hemen denize bir sokak olan noktadayız. 5018. sokakta. Ana yolun bir alt sokağındayız. Samsun Sinop Karayolu'nun. Alt tarafımız sahil, marina, denizin olduğu taraf. Hemen üst sokağımızda Samsun Sinop Karayolu, köşe başı. Burada iki tane dükkanımız var. Şu an biz ilk olarak ilk dükkanı videoyu alıyoruz. 165 metrekare dükkanımız. Bahçe alanının kullanımı dükkana ait. Diğer dükkanımız da yine aynı şekilde. Kombisi bağlı. Petekleri takılı. Tuvalet lavabosu da var. Konumu itibariyle çok güzel bir yerde. Her iş koluna da uygun.